Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ee, birinci bölümde ilkimizi yapmıştık. Şimdi de devam edeceğiz. Emre ne yapıyorsun? Kanka kim vurdu bana?
Ben vurmadım.
Tamam. Gelin.
Burada hem maden var.
Bana gelme.
Emirhan.
Burada maden var.
Kanka bu- burada da hayır gel gel yanıma gel bak burada var. Gel yanıma.
Sana küstüm. Oyun.
Abi torçlar gitmeyin yani.
Kendim şu anda çok şu an kendim çok
Aa burada tavuk var. Adına ne koyalım?
Junior.
Hayır.
Minecraft'ın doğru geliyorum.
Bence fıldır bu.
Bıldır.
Fıldır fıldır fıldır. Fıldır gel.
Su.
Fıldır'ı öldürdüler.
Öldürme, çok çiftliği yapalım.
Evet öldürdüm. Oha.
Ne kadar canlısın.
Şey tavuklar çiğde geliyor değil mi?
Hı.
Tamam bakalım.
Bize gel tavuklar.
Hadi gel lan.
Emirhan.
Oha, nerede doğdun?
Emirhan.
Efendim.
Ağaç kaz.
Aynen. Ben ne yapayım?
Bence bir demir.
Ben ne yapayım?
Ağaç kuzu da bulmaya çalışın.
Tamam, kuzu bulmaya gidiyorum. Kuzu, kuzu, kuzu.
Aa dur elimi suyu bekle. Evin içine tavuk tavukları koyalım.
Hayır daha değil.
Hayır bekle.
Aynen. Üç tane topla da.
Burada bir sürü koyun var.
Kendime
Güneş geliyor.
Aynen böyle saat beş var. Hadi ikinci ay sabah namazını
Kral Baba kızacak mıdır?
Gel. Geliyor hepsi geliyor. Oo, annelerine bak. Oha bir tane kız bir tane kız iki tane oğlu.
Nereden biliyorsun hepsini?
Aha bak hepsi geliyor sanki. Lan oğlumuzu alsana mal var.
<laughs> Kral Baba'nın kılıcı var.
Gel gel gel.
Evet, sana şeker kamışı buldum. Alayım mı?
Ağlan kuzu.
Geliyorlar. Bakın.
Şeker kamışları gelin bana. Mantar ağacı var orada. Ben biraz evden uzaklaşacağım.
Hayır Selen hayır hayır.
Koyun bulmaya gidiyorum.
Tamam buluruz gel.
Aa, koyun. Yalnız civcivler.
<clears throat> Ben
Tavukları
Oha, iki tane daha var. Bir tane de koyun var.
ben de bıraktım.
Gel kızım gel.
Ya bu dalma dalma dalma.
Gel.
Aa yumurta bıraktı. Evin içine at bakın.
Ne? Şimdi kaç tane oldu?
Gel. Gel gel gel.
Altı tane daha koyun bulmam lazım.
Kanka attım onu.
Bana kanka denmiyor yazıklar olsun.
Olmadı mı?
Her evin içine sokuyorum.
Oley tav tavuklar sakat ki. Aslında.
Abi bir şeyle koyun ya.
Oha. Emir. Bunu yapmayı buldu.
Biliyorum.
Yani ama şey yapıyor. Ya bak.
Pardon pardon.
Abi tavuklar kaçar oradan.
Abi kaçmaz kaçmaz.
Görürüz.
Ya hadi siz de hızlı bir şekilde tavuk falan yapın.
Şeyimiz yok ki.
Çık.
Ay kim vurdu bana?
Yanlışlıkla vurdum sana.
Ben sana
Oha Frozen'a baksana makro gibi gidiyor.
Seni.
Abi tavuklar.
Abi ya ağaç kesin diyorum.
Abi benim yanımda tavuklar var.
Ya bir şey olmaz.
ben e, şu anda e, şey yolunu biliyorum.
Abi çıkın.
Bence
Bir şey söyleyeceğim. İzleyenlere bir şey söyleyeceğim. E, onları çıkararak yani birine veren verilmiş gibi oluyor ve daha çok uzun geliyor. Yani
bak biliyorum.
ama olmadı.
Ben yapabiliyorum.
İ iki kişi oluyor ama yapmayın bakın lütfen.
Ben yapamıyorum.
Bunlar tavuklar.
Aa, gizli mağara buldum. Gizli mağara buldum.
Emir. Bak at oraya. Ya çık uzak, ben kapıyı kapatıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Gizli mağara buldum. Kömür o.
Ya çık, çık dışarı, almıyorlar mal öyle.
Neyse ben onları toplarım bir ara. Elimde seed var.
Ben toplamaya gidiyorum. Ben kömür toplamaya gidiyorum ben kömür.
Tamam Emirhan kapattım onları. Abi cam yapalım ki hemen bir şey çıkmasın abi.
Aa aklıma geldi. Öyle bir mutfak fikrim yok ki. Ama ne yapalım biliyor musun?
Kömür.
Köşeye kıralım.
Ay ay Emir aşağı mı yapalım?
Aynen öyle bir geçit yapalım.
Hayır hayır. Tavuklar için buraya koymak yapıyorsun.
Bak nasıl bir yer yapalım biliyor musun? Oraya hayvanlar koyalım. Hayvan bakım yeri yapalım oraya. Ne dersiniz?
Gelin gelin. Acıkmışsınızdır. Gelin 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 gelin.
Sen de atla.
Şu anda ben kömür alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Abi gelmiyor ya.
Hayırlı uğurlu olsun.
Gitsene bak.
Kömürümüz oldu.
Kapa.
Abi de düştü biri düştü.
Kapa.
İçtim kanka onları. Lan vurma.
Kapa.
Eee. Üç tane. Aa, abi bir tane daha spawn oldu ya.
Oha.
Nasıl ya?
Gitme Emir.
Bir dakikalık takabilir miyim?
Oldu bu arada.
Hayır hayır. Hayır kaçak. Emir al.
Ya abi olmuyor.
Yapsana.
Gel. Gel oğlum. Gel. Babanı dinle. Gel.
Şu anda on beş tane kömürümüz var. Söyleyeyim ben size.
Tavuklar da hallediyor ama.
Attım oraya, çık.
Attım.
Evet çabuk. Kapa. Heh.
İşte bu arkadaşlar. Yaptık.
Abi kum toplayın, kum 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 kum.
Aynen. Dur ben kum
Toplayayım, ben de kömür toplayayım.
Ha kömür buldun mu?
Bir tane kömürümüz var. Şimdilik.
Batu bana bıraksana abi.
Abi, ma birlikte kasalım.
Yalan söylemiyorum. Yalan söylemiyorum izleyenlere. Yalan söylemiyorum. Size de yalan söylemiyorum. Eninde sonunda tutuyorum kömürü. Yanına isteyen. Bakın ne topladım.
Ne yapıyorsun?
Kırmızı kömür.
Hayır abi.
Barut.
Ne?
Kömür. Bak. Kömürüm oldu.
Bakayım.
Selam toplayabilirsin.
Şimdi kömürünü yapsana mı? Bir, birkaç meşale yap, ondan sonra da şey yap.
Madene.
Ya maden değilmiş ya. Gıcık oldum.
Selen. Sen hiç adım atmıyorsun ha. Öyle gidiyorsun yani.
Abi.
Hayır kanka şey bende.
Bence gözükmüyor.
Olsun. Dur bakayım.
Ha, on altı tane ihtiyacımız var.
Bakayım. Sen bana bak be. Merak ettim. Neyse sen.
Bu.
Dur bir dakika. Aynen bazen öyle oluyor.
Lag.
Bende de Hunger Games'te oluyor.
Emre bu madendeymiş abi.
Hadi.
Aynen.
Bir yerden çıktım ama. Çok ağaç.
Oradan aşağı iniyorum.
Tavuklar selam. Aha. Çok tatlı bakıyorlar.
Kanka oradan gidince çıkıyorsun bak, beni beni takip et ha ya da.
Çok tatlı bakıyorlar ya tavuklar.
Ya torç koyma geri çalı.
Niye oğlum etraf açalım.
Hayır.
Evi belki de
Siz uğraşıyorsunuz ama ben
Hayır kanka.
Aa kömür. Selen gel kır.
tamamdır.
Batu sen orada bekle. Benim altı tane camım oldu. Kumum oldu. Hemen
Kömür aldım, gerek yok.
Herkese e, şey yapacağım.
Emir camları bana ver.
camları ben aldım.
Ver ver.
Emir al. Emir al. Emir al. Al. Emir al.
Efendim.
Al. Şunu. Biriniz alın.
Ben.
Bir tane daha yapıyorum.
Bana camları ver Emir.
Batu tamam ben koydum bile.
Bu kadar. Ya bak.
Üzgünüm Batuhan abi.
Oğlum camları bana bırakın.
Tamam abi tamam abi.
Kapıştan bul da Emirhan bir tane. Sana da yapalım.
Kabuk koydum.
Aa burada çok kapışan var.
Madene insene. Bir dakika ben
Ya madem buldum madene inelim. Kapı açıldı bu arada, vereyim ben size. Ben yeterince e, kapon toplamaya çalışıyorum.
Bir dakika ben sesine gidiyorum.
Yakında. Çok uzaklaşma.
Selen yanıma gel.
Ben şu anda kaçıyorum.
Aa maden buldum. Ben geliyorum Batu.
Selen gel.
Bir dakika.
Emir bence.
Hep birlikte gireriz.
Oo, su var.
Sonraki bölümde gireriz madene.
Ben girdim ve bir sürü kömür.
Hmm, topladım ben.
Selen bence gel.
Şunları kırayım.
Evin.
Bir sürü kömür buldum. Aa, Batu.
Selen gel.
Hı. Geldim.
Sen toprak kaz. Şu toprakları bakalım.
Iron bulunca haber ver bana. Arkadaşlar burada çok kömür var ya.
Kazma var mı sende?
Selen nereye gidiyorsun?
Bir yere kaçırdım.
Gel bir yanıma.
Dur öleceğim öleceğim gebereceğim. Aa Minecraft buldum. Bakın Minecraft'ta en
Suyun içine miydin?
Kim ben?
Ay.
ben.
He.
Minecraft Minecraft. Minecraft dünyadaki en sevdiğim şey Minecraft'ın bulması.
Evet on tane kömürüm oldu arkadaşlar. Kim kapattı?
O kömürlere gel, kömürlere gel.
Kapatalım.
E, oyun şeyi çıkmıyor.
Ha.
Ha. Ben de çıktı şimdi.
İnternet
Ben bir şey yapmadım.
Ben geldim.
Gördüm.
Ölüyorum.
Akşam
Evin içindeymiş.
Selen.
Aa! Al şunu. Lazım olacak. Al şunu.
Bana mı diyor?
Evet.
Sağ ol.
Yaptım. Şuradan geri tabii.
Emir. Tamam tamam gerek yok varmış. Ha, Selen o kadar yapma. Evin altını sıfır kazacağız.
Ha?
Evin altını sıfır o kadar kazacağız.
On iki yer mi olacak?
Burası hayvanların bölgesi olacak.
Tamam.
Hemen akşam oldu farkındaysınız ve kaç dakika oldu?
Daha on bir dakika olmuş.
Oha burada bir sürü mantar var.
Dur on beşinci de yaparım.
Aynen şu anda çok şey var. İnşallah sıkılmazlar izleyenler yani. Ana! Tavuk! Hadi gelin tavuklar.
Sen onları ay, burada kalacak onlar.
Yakında onları öpüştüreceğim. Ve bir tane daha yavru doğuracağım. Gulu gulu gulu. Gulu gulu gulu. Gıda.
Selen bana da yardım eder misin?
Tavuk çıkaracak mı? Aynen öyle.
Evet.
Evinizin etrafını toplayın beyler.
Oha.
Beyler diyorum var ya.
Ve bayanlar dedim.
Orayı ben açmıştım.
Bayanlar da dedim ama.
En son
Yani arkadaşlar. Siz niye burada maden mi yapıyorsunuz acaba?
Yo.
Hı?
hayvanlar için. Tavuk sen oraya niye girdin? Tavuk sen oraya niye girdin? Bak.
Hadi siz neredesiniz?
Evin altındayım.
He. Ben de geleyim.
Kürek yap kendine.
Hayır gerek yok, gerek yok.
Kazma getir, kazma kazma.
Kazmıyorum, atıyorum. Bekleyin.
Tavuklar aşağıda Emirhan.
Şuradayız.
Attım.
Şu, orada değil.
Ya o tam şurada var zaten.
Evin içindeyiz.
E tam şurada var ya. Tamam.
Ben aldım.
Ben bu aldım.
Gelen sana var mı?
Bana gelmedi.
Sende hiç var mı?
Yoktu. E, şeyi aldım. Taş kazma.
Torç atayım.
E, taş kazmayı aldım. O tavuk için. Ya burayı e, şey yapalım.
Hayvanların buraya bizim ev.
Aa hayvanları yapayım ben.
Hayır ne yaparız biliyor musunuz?
Kilitleyin bu araları.
Hayır şey e, dışarıda fazla zombi olunca buraya gireriz çünkü hiçbir şey olmaz.
Şimdilik hayvan. Hay,
Bir tane kırın, bana verin, ben hemen kazma yapayım.
burada hayvanlar da kalsın.
Ay.
Bende kazma var.
Tamam atayım.
Şey, hayvanların olsun da var.
Şimdi öbür bölümde öbür bölümde bir dakika herkes öbür bölümde şey merdiven yapacağız. Yanlardan çıkış yolu yapacağız, tamam mı?
Ben kabuston yerine şey koyacağım.
Sen kazmayın yeri. Ya yeri kazmayın.
Çekil.
Yeri kazma çık. Evet arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.